Üçe.
Üçe maşallah. Nasıl, hepsini seyrettin, güzeldi değil mi program? Peki şiirin varmış, onu okur musun?
Evet.
Hadi.
Bir ananın şehit oğluna yazdığı mektubu.
Hadi biraz sesli böyle bağırarak oku. Hadi herkes duysun.
Oğul, sen giderken arkandan baktığım oğul. Seni izledim. Doğduğundan beri yaptığım gibi seni izledim. Yüzüne çarparsa eğer yel, yüreğim ürper oğul. Ayağına taş değerse eğer, bağrım yanar oğul. Kıyamadım gülü ellemene, dikeni vardır diye. Canımdan can, kanımdan kan oğul. Ama bugün git oğul, yoluna git. Şu vatan toprağını gevur alacaksa, ezanlarım susacaksa, el kemendini boynuma asacaksa, çiğneyecekse şehit atanın mezarını, git oğul git. Bilesin ki Resul önündedir. Bilesin ki melekler arkandadır. Bilesin ki dualarım semadadır. Bilesin ki yolun Allah yoludur. Düşte gördüm oğul, bize artık vuslat mahşerden sonrayadır.